Şunu alayım da şunu. Instagram'dan yayın açmam konusunda çok ısrarcıydınız arkadaşlar. <laughs> Ben de açtım. Bayağıdır açmıyordum Instagram'da. Bir tuhaf geldi TikTok'tan sonra. Merhaba. Bir saniye şunu şöyle yapayım, şunu şöyle yapayım. Biraz hatta şunu kaldırayım. İyiyim tatlışkolar. Siz nasılsınız? Ay saçım yok. Saçım iyi hadi. Ha öyleli. Yok gitmiyorum spora falan. Her şeyi bıraktım. Spora da gitmiyorum. Canım gidesim, yani canım gitmek istemiyor. Bu sene hiç sporluk bir havamda değilim. Sebebini asla anlamıyorum. Gidemiyorum. Oy. <gasps> Neler yazıyor. Evet ezan okunuyor. Bilmiyorum ki. İşte. Belçika'ya da buradan selamlar. Uyuyor muydun? <laughs> Evet çok belli mi oluyor? Gözlerim şişmiş olabilir. Yani uyuyakalmışım. Vitamin aldım da o uyku yaptı. Biraz halsiz hissediyordum bugün kendimi. Evet şişti gözlerim. <gasps> Ay gelsene Batu Tekilam'ı göster. Gel hadi. Neredesin? Kabul et dedi.
Tekile şu an bayılmış durumda.
Neden?
Sıcaktan.
Yavrum ya kıyamam. Ay ya aşkım ya. Ya ayı ya. Ayı bu çocuk ya. Ne yapacağım ben?
O yeni pembik patiklerine kurban annen.
Memintolar da pembiş.
Ya
Dur ya, arka kamerayı açalım.
çok komik. Aşk oğlum. Allah'ım dana gibi oldu iyice bu çocuk ya.
Günde 100 gram mama.
100 gram veriyorsun değil mi? Daha yani fazla değildir umarım.
Az bile veriyorum hatta 80-90 veriyorum.
E doyuyor mu onunla?
Doyuyor, sıcaktan yiyemiyor artık.
Ha, iyi bari. Yemediği halde nasıl bu kadar bu çocuk şişti ben anlamadım gerçekten.
Maması güzel.
Oy benim oğlan. Oy. Ama diyet biliyorsun yapması gerekiyor ya aşkım. Acaba çok iyi bir mama vermesem mi? <laughs> Hani
Doldu buralar.
oy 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 oy. Güzel benim maşallah.
Tiki doş.
Bak ne yazmışlar? Ya bu çocuk Batu'ya gidince şişiyor. Evet. Gerçekten öyle. Çok iyi bakıyor benim canım kuzenim. Oh.
Bak aynaya bak.
Ha, bir bakar ki o da biliyorsun. Oy benim oğlum gül gözlerinin güzelliğine bak. <laughs> Çok özledim ya. Ben de bugün videolarını izledim onu.
Öyleyiz.
Hemen yatıyor. Tiki loş. Bak hemen bayıldı.
<laughs> Vallahi gerçekten bu hayatta
Tekila gibi olmak var yani.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Oturuyorum öyle. Detokstaydım bugün. Sosyal detoks yaptım.
Detoks? He. Bazen çok işe yarıyor.
Evet. Bazen de yaramıyor işte. Sen nasılsın? İyisin canım.
İyiyim ben. <laughs>
Ay. Of.
O iş tamamen bitirdim artık bugün.
Şey, kapatayım ben görüntüyü. <laughs> Dedikodu. Ya çok özledim ya. Isır oğlum, ısır aşkım, kurban olsun sana bütün eller.
Bilmiyor ki bak bıraktı.
Ben bir yapsaydım bana neler ediyordu.
Ay saçlarım dökülüyor ya. Oy. Oy benim güzelim, oy benim aşkım.
Merto nerede?
Evet. İşte.
Bayram öncesi çalışıyor çocuk.
Aynen yoğun.
Danaya girecek herhalde.
Ne? <laughs> Girecekler. <laughs> Yani o da var biliyorsun. Ay arkadaşlar cevaplarken aynı soruyu soruyorsunuz 500 kere. Yani daha şimdi konuşuyoruz ya onunla alakalı. Allah Allah. Aha, yok agresifim, kompleksliyim, sinirliyim yani. <laughs> Gerçekten.
Niye sinirlendin?
10 kere aynı soru soruluyor çünkü.
Mert Narda.
Bir de konuşurken soruluyor yani.
Adam çalışıyor, evine ekmek getiriyor.
Papatya çayı bile kurtarmaz neneciğim. Yani o raddedeyim gerçekten. Bana papatya bahçesi falan olması lazım hani.
Sana bu lazım bu.
Ya evet ya. Gerçekten. Nasıl, iyi mi toparladım yani o konularda?
Sıcaktan bence aklına gelmiyordur. <laughs> Ya dün mesela gözümün içine baka baka yine yaptı birkaç kere. Ama bugün hiçbir şey yoktu. Bugün bayıldı bütün gün.
Belki azalacaktır. Ne bileyim.
Ya bir tepki gösteriyor işte ya. Neye tepki gösteriyor bilmiyorum. Bak duruyor mesela birden yalamaya başlıyor.
Aşkım dokunduğun zaman hep yalıyordu zaten. Tekila'nın huyu o.
<laughs> Ne bileyim artık her şeye böyle dikkatli bakınca.
Yok o böyle dokunduğun an <clears throat> bütün vücudunu yalamaya başlıyor. Yani bildim bileli Tekila öyleydi.
Oy.
Allah Allah ya göbeğin güzelliğine bak.
Evet ya.
Oh bir de sarılmazmış şöyle iki elle. Ben o patileri ne yapayım, o patileri alayım da.
İlaca da alıştı artık direkt böyle ilacı koyuyorum boğazına. Tık diye yutuyor.
Yamam ya oğlum ya. Batuhan o kadar güzel bakıyor ki. Hiç gözüm arkada değil arkadaşlar gerçekten. Yani.
Yakında o bana bakmaya başlayacak. <laughs>
Ya artık harbiden.
Kalk kalk yemek yap. <laughs> Tipe bak bak bak. Isırmaya çalışıyor.
Ay o suratı bu ağzım sulandı gene.
Evet baksana.
Çekiyorum bir de. Tekila bir hastalık geçirmişti. Paylaşmıştım zaten, bilenler de biliyor. Böyle idrar kesesiyle alakalı ama atlattık, onunla alakalı bir sıkıntımız kalmadı çok şükür.
Evet, hiçbir sıkıntımız kalmadı. Sadece biraz psikolojik sıkıntılarımız kaldı. Değil mi?
Onlar geçmiyor hayatım yani.
Herkes kendinden bilir tabii.
<laughs> Tekilerle toplu seans. <laughs> Anne oğul bir seansa girmemiz lazım.
Tekila bize çok şey öğretti gençler.
Sıcak mı hava?
Bugün inanılmaz sıcaktı.
Ay.
İnanılmaz. Yani bildiğin yanıyordu yani ev. Bir de akşam güneşini biliyorsun.
Evet. E sen niye klimayı açmıyorsun hayatım?
Açıyorum ama sürekli de başında durmuyorum. Hasta ediyor şu anda.
Ha, bu arada açınca da içerisi buz hane gibi oluyor.
Evet. <laughs>
Öyle de bir garip bir yer yani. <laughs> Ben de sürekli şeydim.
Ya,
Aç kapat, aç kapat.
o zaman senin takipçilerinle baş başa bırakıyorum.
Aşkım teşekkür ederim. Çok öpüyorum.
Ben gidiyorum. Ben de hadi dikkat et kendine.
Kendinize iyi bakın. Hadi siz de dikkat edin.
Görüşürüz.
Sizi çok öpüyorum. Canım oğlan, oğlan. Öptüm anneciğim bir tanesi.
Oğlan dur. Oğlanı gör en son. <laughs> Bayıldı yine.
Oy, nasıl bayılmış benim güzelim ya.
Tekila bak buraya.
Ah, bay bay.
Butları görüyor musun?
Bir de bay bay yaptı resmen.
<laughs> Bay bay. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Öpüyorum.
Bay bay.
Oğlan benim ya. Bayıldı resmen.
Ay gerçekten. İnanılmaz. Batuhan kuzenim, teyzemin oğlu. Beraber büyüdüğüm
İnsan abi kardeş gibi büyüdük yani. O yüzden çok farklıdır yerde yeri. Ben gidiyorum. Yeter bu kadar burası. Hadi öptüm.